Merhaba arkadaşlar. Burada bizim ballarımız var. Hatta burada bizim bal peteğimiz var. Hatta size göstereyim. Bizim misafirlerimizde bal fabrikası var. Evet arkadaşlar, sadece minicik. Ee, bizde polenler var. Görüyor biliyorsunuz. De size buradan göstereyim. Tamam. Görebiliyorsunuz. Hadi bir tanesini deneyelim. Evet. Evet arkadaşlar. Elimde polen, organik polen var. Hadi biz bunu deniyoruz. Hadi. Ama sadece bunu suyla yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar. Suyumuzu ben burada hazırladım. Hadi ben bana bir, bir dakika ver. Evet arkadaşlar, şimdi içiyoruz. Bir, bir durun. Baba. Ya bunun açılımı ben polenini deneyeyim.
Ay hayır ya, var ki polen. Açıkta var. Var var dolapta.
Burada dur.
Acı bir şey polen.
Ben yine de yerim.
Bak burada var.
Ama ben bundan yemek istiyorum.
Hatta bak bundan da var, ondan da var bak.
Tamam, ondan deneyebilir miyim? Bu, bunu suyla içecekmişiz. Evet. Annem bana öyle dedi. E, misafirimiz öyle dedi değil mi?
Neyle?
Suyla, hatta sütle.
Bak tadı dokun, acı bunun tadı acı. Al bir, bir tane.
İç, yiyebilir miyim?
Hayır bir al, eline al, böyle parmağınla.
Yo, yo acı değil.
Tamam al, ye.
Bana acı gelmiyor.
Sabah kah. Al. Su değil, su olduğuna emin misin?
Bana mı diyorsun?
Kahve diyorum. Ya Melisa! Bu yediklerini koyma.
Evet arkadaşlar, biraz tadı kötü.
Melisa.
Bana like atın. Lütfen. Bu kadar emek yaptım. Bir üç, üç dakikalık şey.